Ha, Macide Hanım. Siz bana sormuştunuz yani durumlar nasıl falan diye.
Evet.
Şimdi Emir evdeki kızları moral olsun diye şu büyük mağaza var ya oraya götürüyormuş.
Şimdi mi?
Ha şimdi yani hatta Fidan'ı da çağırmışlar. Da hani ben size sormadan bir şey demedim.
Evde nasılmış durumlar peki, var mı bir haber?
Ha Esma ile mesajlaştı şimdi.
Ee Şükran ne diyor?
Vallahi Gülendam çok fenaymış. Ortalığı kasıp kavuruyormuş. Yani sizden nefret ediyorum falan diye sürekli kavga çıkarıyormuş. Emir'e bile küsmüş.
Allah Allah. Bak sen.
Beni Emir kurtarmadı, Ferdi kurtardı. Yani ben buradan gideceğim, üstümde çok baskı var falan deyip sürekli kavga çıkarıyormuş. Ben size sormadan şey yapmadım. İzin vereyim mi?
Ver. Ver tabii, gitsin o da. Ama biraz daha detay öğrensin. Bir de benim şu telefonu tembihlemeyi unutma Şükran.
Ha tamam tamam merak etmeyin.
Ekrem'in misafirlerini de ihmal etme, olur mu?
Ha tabii tabii ilgilenirim tabii.
Hadi bakalım.
Hadi güle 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 güle.
Oğlum. Bak şimdi bunlar hep birlikte.
Biliyorum. Şimdi büyük bir mağazaya geldiler. Bir şekilde girip alacağım Zeynep'i buradan.
Sana yardım edecek kişiyi söyleyeyim o zaman. Gülendam.
Anne olanları unutuyorsun. Canı yandı mı gözü hiçbir şey görmüyor o kızın. İki dakika dinlemez beni o.
Oğlum tam tersine olayları lehine çevireceksin. Kız beni Emir kurtarmadı, Ferdi kurtardı diyormuş. Git söyle, ikna et. Ferdi yalan söylüyor, asıl ben gönderdim onu de.
Zehir gibi kadınsın ha Macide Sultan.
Kız bunlardan tiksinmiş oğlum, kullan işte.
Tamam, tamam anne.
Bir şey olursa bana muhakkak haber ver. Volkan, kendini tehlikeye atacak hiçbir şey yapmıyorsun.
Tamamdır, merak etme.
Hoş geldiniz.
Gülendam. Allah!
Evet, benim buradaki işim biter.
Sen bütün mağazayı mı kapattın? Ben iki güvenlik falan koyarsın sanıyordum.
Tamam işte güvenlik önlemi.
Gerçekten gün geçtikçe daha da takıntılı bir adam haline geliyorsun. Bir de kızın olsa yandı.
Tedbir Elifçim, tedbir.
Kızlar bugün Gülendam'ın şerefine istediğini alabilir değil mi?
Evet kızlar, mağaza sizde.
Gülendam. Hacı. Ha, Emir abicim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Keyfine bak.
Bu arada kızlar Fidan'ı da çağırmış. Gelebilir, haberin olsun.
Tamam, olur. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa çok güzelmiş bu.
Esma. Esma bak bu tam senlik, denesene bunu.
Bilmem ki hocam ya.
Aa coşku ama biraz. Zeynep'in sınavı var, sana ihtiyacı var. Hadi dene.
Peki.
Tamam.
Gülendam, yeter ama kaç tane almışsın? Ayıp.
Kaç tane aldı? Ay ne var canım? Emir abi istediğinizi alabilirsiniz dedi. İstediklerimi alıyorum ben de. Ay sen de bir şeyler alsana kızım. Çok güzel şeyler var.
Zeynep. Bu elbiseyi denesene.
Yok hocam. Teşekkür ederim. Çok güzel de ben burayı pek sevmiyorum.
Ama ben sizi yüzünüz gülsün diye getirdim. Yapma böyle hadi.
Kızlar üzmeyin hocanızı. Paraladı kendini sizin için.
Peki ya sizin için deneyeyim. Teşekkür ederim.
Fatma abla bak şurada bir gömlek gördüm. Evet. Bunu denesene.
Ay, olur mu ki?
Olur olur bir dene. Emir Fatma ablaya bir şey almadan gelme dedi ona göre.
Sağ olsun.
Elif Hanım, Emir Bey bu elbiseyi sizin için seçti. Beden için denemek ister misiniz?
Şey, e, ben bunu sonra deneyeyim. Şimdi kızlar var.
Tamam, o zaman ben kasayı bırakıyorum, çıkarken alırsınız.
Sağ olun.
Vallahi telefonda hala ortalarda yok.
Macide Hanım, inanın ben aradım taradım hiçbir yerde bulamadım. Kesin o Emir Bey'in evinde bence.
Sen şu Elif'le aranı düzeltebildin mi biraz?
Yok, yüz vermiyor ki bana.
E bir şeyler yapman lazım tabii.
Yani yapacağım yapacağım da ne yapacağım? Bir de Elif affetmeden Levent de affetmeyecek gibi görünüyor beni.
Sen ara bakayım şu Levent'i bir.
Nasıl yani?
Ara sen ara. Buluşmaya çağır. Ben sana onu tekrar nasıl kazanacağını anlatacağım.
Ciddi misiniz?
Evet. Becerebilirsen en son silahını kullanacaksın.